Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Bugün inşallah Birinci Cihan Harbi'nde Arapların Osmanlı'ya isyan etmesi mevzu üzerinde konuşacağım. İsyanın tam merkezinde olan bir şahıs Şerif Hüseyin'in oğlu Abdullah daha sonra Ürdün'e kral oluyor ve bir kitap yazıyor. Biz Osmanlı'ya neden isyan ettik? Kral Abdullah. İnşallah bu kitaptan takip edip bazı tabii ki yorumlarda da bulunacağız. Bu şahıs 1882 doğumlu Şerif Hüseyin'in oğlu Abdullah. Diyor ki 1892 yılında, yani 10 yaşında iken İstanbul'a davet edildik diyor. O dönemde Mekke emiri, Mekke'de emirlik şeriflerde, ta Yavuz Sultan Selim döneminden beri şeriflerde, yani Hazreti Hasan evladında, amcası, Şerif Hüseyin'in amcası Avnur Refik o dönemde Mekke emiri. Şerif Hüseyin bazı yakın, yakın akrabalarıyla beraber İstanbul'a davet ediliyor. İstanbul'da padişah Sultan Abdülhamid. Abdülhamid Han Şerif Hüseyin'i 1,5 saat kendisi de görüşüyor. <clears throat> Şurayı Devlet Azalığına seçiliyor Şerif Hüseyin ve deniyor ki devlete, millete beraber hizmet edelim diye bir konak tahsis ediliyor. Bu yakın akrabalarına da konaklar, evler tahsis ediliyor. Ve 16 yıl boyu İstanbul'da tutuluyor Şerif Hüseyin. Şimdi burada bir devlet adamlığı nedir onu göreceğiz. 1908 yılında bu Avnur Refik 1905 yılına kadar Mekke emiri, 23 yıl boyu. Sonra Avnur Refik'ten sonra kardeşi oğlu, yani Hüseyin'in, Şerif Hüseyin'in amcası oğlu Ali 3 yıl Mekke emiri tayin ediliyor. Emirleri Osmanlı Devleti tayin ediyor ama şerifler arasından. 1908 yılında İttihatçılar ikinci meşrutiyeti ilan etmeye zorluyorlar Sultan Abdülhamid'i ve sonra da hükümete ortak oluyor İttihatçılar. Abdülhamid dönemindeki yöneticileri de değiştiriyorlar. Dolayısıyla Hicaz bölgesinde Şerif Ali Mekke emiriydi. Onu görevden alıyorlar.
Yerine Abdülillah, gene aileden Şerif Hüseyin'in bir başka amcası Abdülillah tayin ediliyor. Ancak o birkaç gün içinde vefat ediyor. Ve bu dönemde diyor ki Abdullah, ben babama dedim ki ailede en büyük sensin. Dolayısıyla senin hakkın bir dilekçeyle sultana başvur ve Mekke emiri olarak tayin edilmeyi talep et dedim diyor. Şimdi bu dilekçeyi okuyayım. Amcam Şerif Ali bin Abdullah'ın görevden alınması üzerine göreve getirilen amcam Mekke emiri Şerif Abdülillah bin Muhammed'in vefatıyla şu an boş bulunan emirlik makamına Haşimi ailesinin en büyüğü ve babadan oğula geçen bu makamı en fazla hak eden kişi olmam hasebiyle atanmamı ve Sultan Hazretlerinin hakkımı vermesini istirham ediyorum. Kendilerine olan sadakat ve bağlılığım malumane-i şahaneleridir. Bu dilekçeyi diyor Sadrazam Kamil Paşa'ya ben götürdüm verdim. Onun eliyle diyor sultana ulaştırmak üzere. Bir de telgraf çektim diyor. Saltanat makamına şu an için münhal bulunan Mekke emirliğine hak sahibi olmam hasebiyle Sultan Hazretlerinin lütuflarıyla atanmayı ve babalarımın hakkı olan bu makamdan mahrum bırakılmamayı umuyorum diye. Sadrazam Kamil Paşa o dönem Kamil Paşa dedi ki babanızın ellerinden öperim, kendisine hakkının zayi olmayacağını bildiriniz. Şimdi şu ellerinizden öperim mevzu önemli. Şerif Hüseyin Hazreti Hasan'ın torunu olması hasebiyle hep büyük hürmet görüyor. Padişah hariç sadrazam dahi ellerinden öperim diyorlar. Büyük hürmet gösteriyorlar. Ancak Abdullah diyor ki bu talep edince Sultan Abdülhamit Sadrazam Kamil Paşa'ya diyor ki o dönem artık yönetime İttihatçılar el koymuş. Onların ağırlığı var. Diyor ki Abdülhamid'den bu adamı diyor oraya tayin etmeyin Hicaz'a. Siz onu tanımazsınız diyor. O giderse eğer Hicaz'a orada diyor rahat durmayacaktır. Devlete çok gaileler açacaktır diyor Şerif Hüseyin. Şimdi burada Devlet adamı nasıl olur? Onun bir örneği var. Zaten Sultan Abdülhamit Han vefat edince Bismarck mı diyordu? Yani siyasi zekanın, aklın 9/10'u öldü bugün diyor. Yani muhalifleri, o dönemdeki diğer devlet adamları da dünyadaki böyle en akıllı siyasi şahsın, dehanın Abdülhamid Han olduğunu söylüyorlar. Şimdi Abdülhamid Han'ın büyüklüğü nerede? Biraz sonra bir örnek daha vereceğim. Bu Şerif Hüseyin'e karşı mesela Talat Paşa ile Enver Paşa'nın tavrına bakınız. Dikleniyorlar, tehdit ediyorlar. Sert tavır gösteriyorlar. Şimdi onlar da kendini devlet adamı zannediyor. Şerif Hüseyin'i Mekke emiri tayin ettikten sonra boyun büktürüyorlar. Sultan Abdülhamid hiç kötü davranmıyor. Saygı gösteriyor. Ancak Abdullah diyor ki biz diyor İstanbul'da 16 yıl boyu kaldık diyor. İstanbul çok güzel bir şehir diyor. Zaten o da hayran İstanbul'a. Yazı bir başka güzel, kışı bir başka güzel diyor. Biz diyor büyük hürmet görüyordu babam. Biz de diyor büyük hürmet görüyorduk. Ama diyor devlet hizmetindeydik, devlete yardımcı oluyorduk. Ama diyor bütün bu büyük hürmet ile birlikte İstanbul'dan ayrılmamız imkansızdı diyor. Yani İstanbul'da kalmak zorundaydık. Hicaz'a gidemiyorduk. Bu devlet adamı böyle oluyor. Sultan Abdülhamit Han, hani bu işte Balkanlardaki o Bulgarlar, Yunanlar vesaire, onlara yönelik bir kısım siyaseti var. Şimdi daha sonra bu İttihatçılar yönetime geldikleri zaman bu Bulgarlar, Yunanların bir araya gelmesine sebep oluyorlar. Şerif Hüseyin'i gönderiyorlar. Yani denir ki savaş aslında hani en son cephede düşman ordusuyla karşılaştın, sonra onlara galip geldin. Bu savaş kazanma bu değil ki. Tabii oradaki de savaşı kazanacaksın. Ama daha önce aslında savaş çadırlarda kazanılır. Hatta saraydayken kazanılır. En iyi kazanılan savaş hiç savaşmadan elde ettiğin şeydir. Yani Sultan Abdülhamit Han mesela Şerif Hüseyin'i bir de saygı göstererek İstanbul'da tutarak gidip de orada bir isyan çıkarmasına engel oluyor. Ortada hiçbir çatışma yok. Nezaket var. Daha sonra örneği göstereceğim. Enver Talat Paşalar gönderiyorlar oraya. Mesele çıkıyor. Mesele çıktıktan sonra da çok kararlı olarak üstüne gidiyorlar işin. Ama bu devlet adamlığı değil ki.
Şimdi Şerif Hüseyin'in bu isteği kabul ediliyor ve Mekke emir olarak tayin ediliyor. Tabi emir olarak tayin edilince nezaketen işte biz devlete bağlılığınızı biliyoruz vesaire gibi sözler söyleniyor Şerif Hüseyin'e. O da tabii ki diyor bağlılığımızı biliyorsunuz, bağlılığımı biliyorsunuz ve bu şekilde yolcu ediliyor. Hicaz'a doğru yola çıkıyor. O dönemde İttihatçılar da bir ölçüde artık etkili olmuşlar. İşte Kanuni Esası, yani bir kısım kanunlar Kanuni Esası ilan edilmiş durumda. Meşrutiyet yönetimi var. Şerif Hüseyin Cidde'ye geliyor gemiyle. Cidde'ye geldiği zaman İttihatçıların bir temsilcisi Abdullah ne deniyordu? Karşılıyor Şerif Hüseyin'i. Evet. Abdullah Kasım diyor ki Şerif Hüseyin'e, Kanuni Esasi'ye bağlı olarak memleketi idare edecek olan emiri saygıyla selamlarız. Yani diyor ki Kanuni Esası uygulayacaksın burada. Kendisinin eski tarz yönetim biçimlerini ve Şerif Avnur Refik ile Şerif Ali'nin işlediği zulümleri terk edeceğini ümit ediyoruz. Bunu niye dedi? Çünkü Avnur Refik ve Ali Abdülhamit döneminde yöneticiydi ya. Yani zaten devam ediyor. Onlar eski istibdat yönetimine bağlı çalışıp sultanı memnun etmek için böyle davranıyorlar. Yani dertleri bir sultanı aşağılamak. Bugün yeni emirin yönetimini selamlayan bölge halkı, selamete çıkan yolda bize ışık veren Kanuni Esasi'ye bağlı olarak çalışacak ve asrın gereklerini ve teceddüt ruhunu bilerek yapılması icap edeni yapacak ümidiyle kendilerini selamlamaktadır. Şimdi şu konuşmaya bakın. Cumhuriyet'in ilk dönemindeki konuşma tarzının aynısı. Teceddüt ruhu, yani yenilikler, Kanuni Esası işte bize ışık verecek gittiğimiz yolda asrın gereklerini yerine getireceğiz. Zaten Cumhuriyet ilan edilmeden önce Osmanlı'nın son döneminde bir ikilik var. Yani bir taraftan şeriat mahkemeleri var, bir taraftan şeriat kanunu olmayan mahkemeler var.
Bir taraftan dini eğitim veren mektepler var. Bir taraftan aşağı yukarı bu laik mekteplere benzer eğitim kurumları var. Bir ikilik yaşanıyor bir dönemde. Hatta Sultan Abdülaziz'in hallinden sonra Ahmet Mithat Paşa'nın bir cumhuriyet ilan etme niyeti var. O dönem bu Abdullah anlatıyor. Diyor ki Osmanlı hanedan üyelerini bir yemeğe davet ettiler. O davette öldüreceklerdi diyor. Ahmet Mithat Paşa da içlerindeydi. Sonra diyor diyeceklerdi ki işte hanedan üyeleri hal oldu. Artık yok yani hayatta yok. Kaldırdık padişahlığı, cumhuriyet ilan edeceğiz. Hatta bu Mithat Paşa'nın biraz da Ali Mithat, hani Ali Osman ya, biraz da Ali Mithat olsa ne yazar gibi bir konuşmaları da var. Sultan Abdülhamit diyor bundan haberdar oldu ve o davete katılmadı ve oyunu bozdu diyor. Ve daha sonra zaten Sultan Abdülhamit Sultan Abdülhamit o zaman Veliaht Abdülhamit Sultan oluyor. Sultan olduktan sonra da Mithat Paşa'yı sürgüne gönderiyor. Şimdi bu söyledikleri bu. Diyorlar ki yani gene aynı hava var. Bu İttihatçılarda aynı hava var. Zaten bu İttihat Terakki Cumhuriyeti kuran kadro da İttihatçı kadrodur. Babam diyor şöyle cevap verdi. Dedi ki atalarımın makamına geçerken Şerif Ebu Nümey'in Sultan Selim'e verdiği sözleri verdim. Ta Sultan Yavuz Sultan Selim döneminde. Burası Allah'ın mukaddes beldesidir. Burada emri bil maruf ve nehyanil münkeri emreden Allah'ın şeriatından başka bir şey geçerli değildir, dedi diyor babam. Sizin de bahsettiğiniz gibi memleketinde Kanun-i Esas'ın uygulanmasını emreden Sultan ve Aziz ecdadı Haremeyn-i Şerifeyn'e hizmet etmekten gurur duymuşlardır. Hizmet eden yani hadim melik olamaz. Burada geçen düstur Allah'ın şeriatı ve peygamberin sünnetidir dedi diyor babam. Şimdi burada bu hadim melik olamaz, bu Yavuz Sultan Selim'in bir sözüne dayanıyor. Yavuz Sultan Selim Mısır'ı fethettikten sonra Hicaz'a da artık Hicaz'ın yönetimi de Osmanlı'ya bağlanmış oluyor. Bu mescitte imam hutbe okurken diyor ki Hakimül Haremeyn.
Yavuz Sultan Selim diyor ki haşa diyor, bulunduğu yerden itiraz ediyor. Bu kendisinden bahsediyor İmam. Hakimül Haremeyn, yani Haremeyn'in, Mekke, Medine'nin hakimi diye. Diyor ki haşa diyor, Hadimül Haremeyn. Ben ancak diyor hizmetçisiyim Mekke, Medine'nin. Bu Şerif Hüseyin de onu söylüyor. Atalarınız dahi diyor ancak diyor hadim olmayı istediler. Burada diyor, yani Mekke Medine'de de mi kanuni esasınız geçerli olacak? Burada diyor ancak Allah'ın şeriatı geçerlidir. Böyle söyleyince diyor heyet kemküm ederek huzurdan ayrıldı. İstanbul'a ve cemiyet merkezine, yani İttihat Terakki Cemiyeti merkezine şöyle bir mektup yazdılar. İşte bu gelen adam babalarının tahtına oturdu. Kimseyi umursamıyor. Kanuni Esasi ve teceddüt fikrini de tanımıyor diyorlar. Şimdi Şerif Hüseyin bu şekilde geliyor Mekke emiri olarak. Bir önceki emir Ali Taif'te. Oğluna diyor ki bu Abdullah'a git diyor, Ali'yi getir diyor. Ali Şerif Hüseyin'in amcaoğlu zaten. Şerif Ali'yi. Ben diyor gittim Taif'ten getirmeye. Taif'teki emir de tabi Mekke'ye bağlı onlar. Amca çocukları. Bir yukarıdan.